Selamun aleyküm. Muhteşem ikili yine buluştu. Bugün biz Ramazanlık yufkalarımızı açıyoruz.
Baklavaları yapıyoruz.
Evet abla kolay gelsin. Biliyorum çaktırma ben de.
Ya onu var onu.
Ne?
O örtüyü.
Al. Ben o tarafta olsam daha güzel görünüyormuş. Buradan şöyle biraz daha mı eğilsem acaba? Ay bacım ay. Bacım bacım bacım.
Bacımın bacısı, acımın acısı.
Annen öleli kaç sene oldu abla?
2013'te öldü anne.
Annemden sonra öldü değil mi sen annen?
Hı, 6 ay yine.
6 ay kaç sene oldu?
Bugün Mart'ın kaçı?
5'i.
2013'te öldü işte. Ona göre hesap et.
23, 20, 10, 23, 15. Bayağı olmuşlar kız. Bir buçuk Fazla.
8 sene mi 9 sene? 9'a girdi annem. 9'un içinde annem.
İşte annem de 10.
Ablam 7'nin içine girdi. Hey gibi babam hep.
Babam benim 20 seneden fazla. Ersin 6 yaşında mıydı? 7 yaşında mıydı babam öleli?
Hacı yine bir baba.
Hacı bizim hacı yine değil mi? Hangisi bizim kim önce öldüydü?
Hmm.
Ey gidi kardeşim.
Tam 40 günlük böyle dedi şey. Sebahattan ağlıyordu.
Sebahatçı. Biz oradan da hacının cenazesine şeye gittik. Halil abi öldü ya.
He.
Kalkacağı gün Halil abi öldü. Onun şeyine gittik. Orada da şey, ay ben orada bayılmışım. Hikmet alan falan gittik. De iyi gidi. Kimse yıktı gariban gariban. Ay. İnsan annesi yani kaç yaşına gelirse gelsin annesi olmayınca çok şey oluyor.
Evet. Ana yok, baba yok.
Ağlama kız. Beni de üzeceksin şimdi burada.
Anam anam yok da yapışmış.
Güldürme beni kurban olayım ya. Hem ağlarım hem giderim gibisine.
Evet. Annem, annem. Evet, hatun öyle ağlıyordu şey Emine.
Ne yapıyorsunuz?
Annem, annem.
Bak kaç tane açtı? Kaç tane açtı bizden açtı?
Gümüş saçlı annem.
Kim diyor mu? Saniye şey yapalım mı yemeğe?
Hatun Emine. Saniye şimdi bir saat bir büyüdür ki.
Ana sen büyüt. Bak kaç ne Allah Eylül arıyor. Ya videomun.
Kesin beni bizi arıyor ulaşamadım.
Ha, köylü güzeline bak bizim köylü güzeline. Güzelliğe bakın maşallah maşallah Allah nazardan korusun.
Bu senin bardağın.
Leyla'yı korkuma hiç ellemiyorum.
Bu.
Sakın ha.
Yok anam yok.
Al İlkay abla.
Ben ay hele şükür bir çay içeyim şöyle ya. Bana şey getirmiş fincanla, ben bunu içebilir miyim?
Yine getir bak.
Hiç sorma, affedersiniz Ali abla.
Gel.
Dur al şunu tut.
Ne var onda?
Çayım var.
Sohbet hem biz ne yapıyoruz? Hem <laughs> piknik yapar gibi. Kurutmaya ben geçtim şimdi. Belim ağrıdı, dizlerim
Geleyim mi ben kurutmaya?
Ver bak.
Gel gel.
Ben kurutmaya geleyim ya.
Bu kurutmayı seviyor, kurusun.
Ver bak.
Allah bak bir sürü.
Hep verme.
2 dakikada bir sürü açtım. Bak bak bak.
Hep verme.
Bak.
Buraya koy.
Becerikli karı.
Ha, gördün mü? Bak, bak, bak.
Saniye de beceriyor, saniye de beceriyor.
Saniye de beceriyor.
Ham kızım yoktur benim.
Anasına bak kızına al demişler.
Dilek de yapıyor, Dilek de yapıyor.
He? Öyle dememişler.
Dilek de yapıyor. Bizim Yasemin de öyle çok becerir.
Açıyor. Şey
2 dakikada üstüm unda kaldı.
Ay ben yıkarım götürür.
Yok be.
Yok be.
Kendi pis ediyor 2 dakikada bu pis.
Ben pisim işte.
Postal.
<laughs> Ay selam arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Saat kaç oldu biz hala? Açtığımız yufkalara bakın. Aha. Açtığımız böreklere.
Şimdi.
Aha bak.
Bak nasıl bir karara koydum gördün mü?
Ya hem bilmiyor kadın Zali abla ya.
Bilmez söz tutuyor.
<laughs> Ondan sonracığım şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ablacığım ne yapacağız şimdi? Söyle bakayım.
Erişte kesecek.
Ha, sigaram da abla tüttürüyor, kusura bakmayın, kalp krizi geçirdi. Ay onlarım da güzel olmuşum. Beyaz fontenenim güzel. Şimdi eriştemiz çok yormuş bu hamuru. Şimdi erişte de keseceğiz. Enişte de keseceğiz. Dur şöyle bir bayayım da görün.
Dur bakayım sen şimdi.
Abla yapacak şimdi.
Kaç tane kaldı?
Abla sayayım mı ben? Kaç ne? 1, 2, 3, 4,
Aa, onu da koy.
5. Aa, bak şimdi eriştemizi yapacağız.
Şunu da sonra keselim.
Bunu uymayacağım.
Benim de vardır orada keseceğim.
Abla bu. Nerede?
İki tane.
Kurumuştur ya orada o.
Hiç bulmadı.
Ay ha bu ilk yaptığın hiç iyi güzel değil. Çok hamur gibi. Ay abla.
O bir şey olmaz. Şeye koymayacağım sen onu.
Buzluğa koyacağım da.
E tamam.
Adaya yarın pişiririm ben.
Onu ayrı keselim.
Bence de ya. Bu çok şey olmuş. Ben abi yeni yapılanı koyacağım sıcak yine bir şey olmaz. Arasına. Şimdi önce böyle keseceğim. Değil mi? Şöyle ayarlayayım. Çok uzun olmasın. Ama şey tahtada mı kesmemiz lazım?
Ben hep tahtada kesim.
Keseceğiz ama böyleliğine kesilir mi ki büyük olunca?
Öyle değil. Önce onu ortadan keseyim.
Tamam önce ortadan keseyim tahtayla.
Tahtayla kesmeyeyim. Canım yavaş
He, ne bileyim anam. Şeyi ne yaptım ben abla ya? Bıçağı. Hah, bismillah. Ay Ersin bir bıçak almış Salih abla. 600 lira vermiş. Şey bıçağı.
Şef bıçağı elini açıyor ya.
Evet. Yandırıyor ondan.
Bismillah.
Şimdi de yufka mı? Annem sofrasının üstünde yufka şey kestirmez ki.
Gel yavrum gel. Ha. Yo ben kesmiyorum zaten. Ortadan dedi ben kes sadece. Bak hiç değmiyorum oraya.
Ortadan kes.
Gördün mü?
Ne yapacaksın kesip böyle?
Saniye eriş diyor o.
Kendi mi yaptı?
Evet yufkayı çok açtık ya. Bak altına değmemişim bile, görüyor musun?
Ay çakmak versene.
Saniye. Sen en iyisi buraya gel.
Niye?
Ben oraya geçeceğim gel.
Ben gidiyorum filmimi izleyeceğim.
Ay dur be, ben de izleyeceğim azıcık.
Haydi İlkay ben burada kesmeyecektim ki bunu.
Yok yok, ben eve gidiyorum valla. Nereye keseceksin?
Ben bunu oturma odasında keseyim.
Ay abla hep unlu yine, hayır hayır. Un olur unlu.
Hep ben gene orada da kesiyorum.
Ya annem orada kesiyor.
Allah Allah sen dur. Ha bunu çok mu kızarttım? Bak İlkay hamura mayıyı attı.
Bu ne kız?
Ha.
Saniye bu akşam Zaliye abla bugün beni var ya delirtti gerçekten yani, söyleme sayıp
Delirtti ha.
Baksana ne oluyor?
it azarını aldı beni bugün.
Sus be İlkay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onlar kimin? İlkay ablanın. Bayağı yukarı çıkmış maşallah. 41 kere.
Evet.
Ay kız 10 kilo un yoğurduk ya. Eller duymasın. 10 kilo diyor, 10 kilo. 5 bir aldım, 5 bir aldım. Bak nereye koyayım diye.
Şuna olsaydı yerdim.
Ay, sen de ay geçen ben bir kere Zaliye abla keser ki ben de çok yedim.
Şuna şey kesilmiş mi?
Bu aynen İlkay ablanın ekmek gibi olmuş.
Ekmek gibi işte değil mi?
Büyüklüğü.
Kabardı mayalı mayalı.
Allah'ım ya Rabbim, Bismillahirrahmanirrahim.
Bu aynen ekmek gibi olmuş.
Ha.
Anne az
Burada üşürük İlkay.
Ya ben az deneyeyim, tamam yürü. Üşürmek ben tere karıştım, az dur ya.
Baba!
Sen ha burada kestin geçen gün kocaman kocamandı ya. Gördümdü ben. Şimdi bana kusur atma.
<laughs> Çakma
Özür dilerim.
Aha.
ver.
Özür dilerim.
Hop. Ne çıktı? Elini böyle de kesti. Yenisi de var bunun, biliyor musun?
Oo, siz biz Dilane keserken Dilane bir erişini kestik.
Hı.
Ispanaklı kestik.
He biliyorum ha, biliyorum ha.
Ha.
Evet sen ara dili.
Sen anlat.
Ya niye arayayım ben Dile'mi?
Ne kesmiştin abla?
Gel oğlum.
Anam saniye ne oldu buna? Bizim işlerimiz bitmek bilmiyor. Anam saat kaç oldu, bitti.
İşlerimiz bitmiyor. Kestik eriştileri.
Evet.
Allah güle güle yemek nasip etsin.
Amin. Böreklik yufkayı yaptık. Bizim gibi hamarat eriştelerimizi kestik.
Eriştiği yaptık.
Bakın. Oh. Hazır yarın şeye çıkıyoruz. <laughs> Satışa çıkıyoruz.
Ama
Yarın şeye çıkıyoruz. Pazara çıkıyoruz. Tövbe yarabbim. Ama çok yorulduk ya vallahi. Ay, anam anam saat kaç oldu şu anda. Eve bir girip bir ay dizim. Anam ayıp oldu ama. Ne diyeyim, kusura bakmasınlar. Ben şimdi sadece erişteyi götüreyim Zaliye abla. Hiçbir şey götüremem.
götürme diyeyim ben sana.
Yok bana vallahi eve gideyim bir üstüm başımı halledeyim.
Hani koymaya yeri yok desen bizim odada duruyor.
Dursun şimdi evde var azıcık yine. He. Hadi görüşürüz bacılarım, kardeşlerim. Ellerinize sağlık.